Merhaba arkadaşlar. Bugün size sacda tavuk sote yapacağım. Tavuk göğsünden bir de pilav yapacağım. Bugünkü menümüz pilav ve göğüs saç sote, kavurma, sote, karışık bir şeyler işte. <laughs> Menümüzü şimdi yavaş yavaş başlayalım. Biraz sıvı yağ koyalım. Pilav yağı çok sever. Üzerine arpa şehri. Kızarana kadar karıştıralım. Kızarmaya başladı. Güzel kızardı. Şimdi pirincimizi dökelim. 2 bardak pirinç. Bir parça tereyağı. Kavurma işlemimiz bitti. Tuzumuzu atmayı unuttuk. Bir kaşık çay kaşığı kaya tuzu atıyorum. Azıcık da yeterli.
Arkadaşlar, kaya tuzu mineral açısından daha zengin olduğu için kaya tuzu genellikle tercih ediyorum yemeklerimde. Göz kararı suyumuzu koyalım. Biraz karıştırayım ki kaya tuzu erisin. Şimdi pilavımızı kenara koyalım, demlensin. Sacda tavuğumuza geçelim. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu biraz yağ koydum. Kızdırdım. Ve kavuruyoruz. Rengini değiştirene kadar yüksek ateşte biraz pişireceğiz. Kaya tuzu atacağım için erkenden atayım ki biraz erisin. Biraz suyunu salacak. Suyunu çekmeye başlayacak ki pişsin. Rengini değiştirmeye başladı. Suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Sarımsağını koyalım. Bir diş sarımsak. Pişmeye bırakalım. Hadi incir toplayalım biraz. Olmuş incir.
Arkadaşlar incir komşunun bahçesinde. Bu dal bana doğru geliyordu. Kestirtmedim bu komşuya. Balkonuma kadar çıktı. Topluyorum şimdi ben bunu. Çok güzel lezzeti var. Reçel gibi. Muhteşem. Bu arada da üstten bahçeme bakalım. Şu an suya ihtiyacı var bahçemin. Her tarafa kabak diktim. Kabaklar dikmelerin başını sardı etrafı böyle. Ama bir tane bile kabağı yok. <laughs> Çiçeklerimin üstünden bile geçmiş. Güller var saksıda orada büyük. Saksının biri hiç görünmüyor kabaktan bak. İncir ooo. Şuraya uzanabilir miyim? Uzanamam. Neyse onu eşim gelince beraber toplarız. Şu an uzaklar kaldı. Uzakları da eşimle toplarız. Onu tek başıma yapamam ben. Bu da kumkuat. Bu da benim geçen Kasım'da 2023 Kasım ayında diktiğim çelik yöntemiyle üzüm. Boyuna bak. Etrafı sardı. Ama ben bunu kışın bahçeye dikeceğim. Oraya, şuraya kabağın olduğu yere. Tele sarsın diye. Oraya dikeceğim de şimdi yaz olduğu için kurur oraya şimdi dikersem. Şimdi dikmiyorum. Bu da armut ağacı. Bu yıl armut çok oldu, döküldü, yendi. Komşular hep beraber yedik. Kalmadı. Şurada çürük bir tane kalmış. Görünüyor mu ya? Ha, görünüyor. Şurada çürük bir tane armut kalmış. Çürümüş ama dalında. Sağlam kalmadı ağaçta. Ha, şurada var. Bu armudun cinsi farklı. Kış armudu. Kışın o Aralık ocağa doğru yeniyor. Şurada mandalina, portakal, limon var da. Bir de Trabzon hurması. Kiraz. Ama kabaklar tepesini sardığı için görünmüyor. Tavuklarımız kızarmaya başlamış. Bir zincirle uğraşırken. Şöyle arasını açalım. Malzemeleri koyacağım. Bir baş soğan koyduk. Birkaç tane biber.
Küçük bir parça tereyağı. Kırmızı biberimiz. Şimdi kavuruyoruz.
Dripping lights paint the skies, only you can make me.
Evet, pişmeye devam ediyor yemeğimiz. İncirimizi topladık. Birazdan yemekle beraber yiyeceğiz. İşte yok, mis kokuyor. Baharatlarımızı atıyoruz. İçinde nane, kekik, köri, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber. Siz tabi isteğinize göre içinden tercihe göre çıkartabilir veya ekleyebilirsiniz farklı baharatlar. Tercihe göre değişir. Şimdi de 3 tane domates, iri domateslerden 3 tane domates koyuyorum. Domates rengini güzel verirse salça koymayacağım. Ya da biraz azıcık ekleyebilirim. Duruma göre değişir. Çok güzel oldu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlara yazın. Sayfalarınızda Facebook, Instagram sayfalarınızda paylaşın. Daha çok insan görsün. Bana destek için videolarımı sayfalarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşın, tavsiye edin arkadaşlarınıza. Beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın diye yazın. Abone olsunlar. Çok güzel oldu.
Olmuştur. Biraz pişmeye bırakayım. Karıştırmayı bırakayım. Kendi haline. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz oldu. Servis yapıp tadına bakacağız. Şimdi tabağımıza koyalım biraz. Evet. Evet, yemeğimiz bu. Kaşık koyalım yanına. Evet arkadaşlar. Servisimiz hazır. Tatma zamanı geldi şimdi. Tadıyoruz yemeğimizi. Bu arada tadı muhteşem olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olun. Sosyal medyalarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim şimdi.